Merhaba arkadaşlar, Rotasyon T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün geçen günlerde çektiğimiz Vampir Köylü'nün kendi kanalımıza uyarlanmış hali olan Golcü ve Kaleci oynayacağız. Ekiple birlikteyiz. Kalabalığız gördüğünüz üzere tekrardan. Evet, herkes iyidir. Şu anda sormak istemiyorum çok kalabalık olduğumuz için uzamasın diye.
İyiyiz eyvallah.
İyiyiz, iyiyiz.
İyiyiz eyvallah.
<laughs> Evet. Şimdi ben o zaman yavaştan bir başlayayım e, seçmeye.
Evet.
Direkt oyuna geçelim. Evet, şimdi ben herkese görevlerini verdim. Kim ne olduğunu şu anda herkes biliyor. İsterseniz yavaştan oyuna geçelim. Şimdi öncelikle herkes bir gözlerini kapatsın, bir gece olsun bakalım. Bir uyuyalım. Herkes kapatsın gözlerini. Şimdi golcülerimiz gözlerini açsın, birbirlerini tanısınlar. Golcüler gözlerini açsın, birbirlerini tanısınlar. Tanıdıysanız bir el işaretiyle şöyle yaparsanız. Tamamdır. Şimdi golcüler de uyusun. Evet. E, şimdi herkes uyansın.
Ben bir söz hakkı almak istiyorum.
Çok ani oldu. Buyur tabii ki de Bartu.
Kaleciler ellerini kaldırabilir mi abi?
Oğlum ne saçma sapan konuşuyorsun ya.
Bir şey diyeceğim.
Aga böyle <laughs>
Bak. Abi Bartu Süzen golcü değilse bak. Abi böyle bir giriş var mı amına koyayım ya?
Elemezsem ilkel adam değilim.
Oyuna böyle bir giriş var mı ya? Kaleci elini kaldırsın.
Hüseyin kaldırdı.
sakin.
Alp kaldırdı.
Demirhan, Demirhan kronometre başlattın mı? iki dakika kronometre.
Başlattım, başlattım.
Korkumuz yok.
Abi yani bilmiyorum. Yani Bartu'nun bu
Kaleciyi sen kaldır o zaman elini.
Şey şu an- Şu an hiçbir şey
Sen niye kaldırmıyorsun elini?
Beni ele gör, ben kaleciyim zaten.
konuşmama gerek yok. Bartu'yu eleyeceğim ilk el.
Hayır, golcü olsam böyle girmem emin olun.
Evet.
Aga bilemeyiz.
Bir buçuk dakikanız kaldı bu arada.
Bunu nereden bileceğiz ki abi? Çok anlamsız bir çıkış yaptın sen. Ben çok dikkat çektiğini düşünüyorum.
Bence Hasan golcü.
Ortalığı karıştırmak istedim.
Hasan net golcü, ben size söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Hasan.
Bunun sebebini söyleyebilir miyim? Bak bir şey sunacağım ortaya. Abi Hasan'ın şu mikrofonu var ya, mikrofonun konuştuğu yer. Bu hep bir gıcırdar, tamam mı, bu hareket edince. Bunu abi golcüler gözünü kapatsın dediği zaman o büyükler atkıyı attı böyle kafaya. Orada bir şşt diye bir ses geldi. Ya ben bu mikrofon sesini bir tek Hasan'dan aldığım için Hasan diyorum. Yani bahanem bu.
Ben ikna oldum Hakan'a.
Baba edici harbi.
Bak ben-
Bartu'dan kaydım şu anda.
Ama bu kadar- Bu kadar Hüseyin'in bana destek vermesi de şu an Hüseyin de bir şey yaptı bende yani.
Belki Bartu'yla Hakan,
<laughs> Ama kaleciyi de el kaldırdı.
belki Bartu'yla Hakan golcü.
Son otuz saniyeniz arkadaşlar.
Enes yine mi golcüsün ya yeter.
Berk söz istiyor bak.
Ben Bartu'ya oy vereceğim. yüzde yüz Bartu'ya oy vereceğim.
Ben e, şimdi
Bartu'ya oy verin.
Tamam.
Hasan Tahsin Koç'u tanıyorum.
Yalnız eğer golcü çıkmazsam Enes'e.
Adam bir şey söylüyor.
Oğlum adam adam bir konuşsun ya.
Durun ya.
Ya böyle el kaldıralım dedik, kaldıramıyor. Kaldırıyorum yine söz gene. Ben anlamadım ama atlayacağım sözü.
Son beş saniyeniz.
Ama sana kalıyorum. Olmaz yani.
Tamam, son en son sen konuştun. Son sen de şimdi başla.
Bence Hasan Tahsin Koç tipiyle çok dikkat çekiyor. Ben bu adamı on küsur yıldır tanıyorum. Bu adamın tipi dikkat çekiyor. Bak uyandırayım yani.
Son yorum.
Bence Hasan temiz ya.
Tipi gerçekten dikkat çekiyor ama. <laughs>
Tamam oylamaya başla yavaştan.
O zaman şimdi oylamaya geçelim.
Ama açtandır
Ben kendi
Bartu'ya oy verin. Bak bir sonraki el ben eleneceğim. Bartu beni eleyecek.
Ya ben konuşmadım.
Bartu'yu eleyin.
Bana top geldi.
konuşma sıramız bitti arkadaşlar. Konuşma sırası bitti. Şimdi heh. Tam Hasan Hasan Tahsin Koç'a çok fazla e, şey geldi. Hiç konuşmadı. O son kere konuşsun, ondan sonra devam edelim oylamaya.
Bana güzel yüklenildi. Bunu kabul ediyorum. Ama şunu görmedim yani. Ben, bana lag var. Bak. Bana lag var. O, o gördü. Ben ge- bende lag var. Geç kapadım. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Çok mantıklı gelmedi o zaman.
Emirhan'cığım ben de konuşabilir miyim?
O açıklasın açıklayacaksa.
Aga bitti bitti.
Çok
Yeter ya.
Bitti.
uzadı ya. Bence direkt bir
Çok konuştun Enes.
Bak son bir şey söyleyeceğim. Tek kelime.
Hayır hayır bitti bitti bitti.
Golcüler Bartu Süzen ve Hakan Özmaden. Yüzde yüz eminim.
Tamam.
Saçmaladı.
Şimdi ben
Ya ben de bir şey söylemek istiyorum ama neyse oy verirken söyleyeceğim.
Aga bitti bitti. Bitti iki dakika bitti.
bitti arkadaşlar, bitti. Bu ilk ilk turun konuşması bitti. Şimdi ben kendi ekranımda gördüğüm sıraya göre e, oyları almaya başlayacağım. Öncelikle Ma- Mahmut Hakan Özmaden'e oy verenler kimler?
Ona diğer el sıra gelecek.
Ya Allah Allah.
Ama Alp kaldırdı, hadi boşa gitmesin hadi.
E, elendik ya boşuna.
üç üç oy geldi.
Söyle, neden verebilirim? Neyse tamam.
dört oy geldi.
Ben indirdim. Yok yok ben vazgeçtim.
beş.
Ben Bartu'ya kaldırdım.
Aga çok saçma yapmayın ya.
Hayır, ben, ben geri çektim abi o zaman.
Bartu'ya kaldırın. Bartu, Bartu, Alp,
Şu an senin tezini
Son durum
Alp.
çürüttüm.
Alp lütfen Bartu. Alp.
Abi Bart
Lütfen.
Tamam aga hadi geç üç tane yedik.
Enes yapma ya şunu.
Abi Bartu ya.
son durum üç kişi değil mi?
Üç kişi yedik.
Mahmut Hakan Özmaden'e üç kişi. Evet, ben de şimdi Berk var sırada. Berk'e oy verenler.
Yok abi biz Berk'in nasıl bir şey olduğunu gördük ilk bölümde alınca.
Berk Berk <laughs> Berk tekrardan ilk turu geçti.
Golcü alınca <laughs> nasıl olduğunu gördük.
Alp'e oy verenler var mı peki? Alp ve Berk kardeşler hiç oy almadan devam ediyorlar. Bartu Süzen. Oylar var mı? Bir oy Berk'ten geldi.
Ben mi sadece?
Bir oy Hüseyin'den geldi. İki.
Benden de var.
Bartu değil ya.
Bir şey diyeceğim, Enes az önce şey de vermemiş miydi?
Ben de var. Hayır hayır Hakan'ı iptal etti.
İndirdi.
Yok, indirdi indirdi.
Bartu.
Ben görmüyorum ya o yüzden.
Evet, sırada Hasan Tahsin Koç var.
Aga
Tamam partneri
Ee,
Hasan.
de Alper girmiş.
Hasan net. Baya inanmışsınız ha bana Hüseyin Enes.
bir,
Baya inanmışsınız yani. Aga Hasan ya.
bir oy,
Of. Bak abi savunması bile
Ben de veriyorum. Hasan'a ben de verdim.
iki oy oldu.
savunması bile çok kötüydü adamın ya.
Ya bu Bar Berkay'ın vermesinin sebebi çok ayrı.
Savunması bile çok kötüydü.
Lütfen buna kanmayalım. Bu ne abi?
Yok vallahi o yüzden vermedim. Yemin ederim o, o yüzden vermedim ben. Gerçekten yani öyle bir şeyim yok.
Video girişini hiç hoş değil.
Evet. Oy veren var mı başka? Yoksa iki oyla kapatıyorum.
Son bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bitmiyor senin söyleyeceklerin ya.
Aa.
Son son.
Ya ya.
Bakın bu el muhtemelen ben eleneceğim.
Oğlum sana kimse...
Bartu ve Alp ikilisi. Son sözüm.
Sen daha eğlenemezsin. Herkes verdi artık oyunu hemen hemen.
Herkes oy verdi oğlum, sen
Alp mi dedi?
Evet yazacaklar.
elenmiyorsun.
Hüseyin Baykan'a oy veren var mı?
Alp mi dedi o?
Ona da yok sanırım. Enes Patlar yediye. E P yedi. Var mı oy veren?
Bitti zaten. Hakkı
Yok. Berkay'a da sanırım daha zaten aynen hakkı kalmadığı için kimsenin.
Kimsenin hakkı kalmadı ya.
O zaman şimdi burada iki kişi üç oy aldı ve kendi aralarında şimdi tekrardan oylamaya çıkacaklar. Burada bakalım arkadaşlar kimi seçecek ama ondan önce sizin ikinize bir söz hakkı vereyim. Bakalım belki fikirleri değiştirirler.
Bartu buyur aga, sen başla.
Benim Hakan dememin sebebi Enes'in ne kadar yanlış konuştuğunu ispat etmemdi. Ve ispat ettiğimi düşünüyorum. Zaten ben gidersem her türlü ispatlanacak. Yani Enes, bundan sonra seni sıkıntılı günler bekliyor.
Konuş.
Şöyle ya, Bartu'yu benden daha çok tanıyan yok herhalde aranızda. dört senedir yakın bir şekilde beraberiz. Bartu ilk yayın açıldığında e, direkt hani gö- uyandığımız an şeyi sordu ya, kimler kaleci diye. Bunu düşünüp uyurken bunu düşünüp e, sorma potansiyeli olan bir golcü. Bunu yapabilecek bir adam, anladınız mı? Bunu kurar kafasında tilkidir kardeşim benim. Bunu hemen sorup üstlerinden oklar atmış olabilir. Ben net bir şekilde değilim. Ben olmadığıma yemin de edebilirim. Ama Hasan Taş, ben zaten Hasan Taş Koç'u derdim benim. Çünkü o hareketten dolayı hala sessiz bir şekilde bekliyor. Ama ilk bölümdeki Hasan Taş Koç'u hatırlıyorsunuz. Hasan Taş Koç gayet konuşkandı. Berkay laf atıyordu, bir şey laf atıyordu falan böyle. Şimdi golcü olduğu için susuyor. Ben biliyorum ki
Arkadaşım el kaldırdı de. O yüzden ben sıramı bekledim ve gelmediği için.
tamam, ben, ben diyorum ki ben değilim abi. Bana oy vermeyin ama Bartu olabilir. Hasan net zaten. O eminim ama olabilir.
Hadi babacım hadi hadi geçti zaman ya.
Tamam abi söyle, de, susturmadı ki Demirhan beni. Sustursun arasın.
<laughs> Demirhan sustur kanka on beş saniye.
Tamam. Hakan'ın Hakan Hakan'ın da söyleyecekleri bu kadarsa şimdi Hakan için tekrardan oy almak istiyorum sizlerden.
Baştan ikimize direkt tek tek ver zaten.
<laughs>
Hakan için oy yok mu şu anda?
Hayır, geri çekenlerin sorusu tekrar oy mu veriyor?
Tekrar oy yap.
Yok, tekrar şu an kim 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 oy veriyor Hakan'a?
Sıfırdan oy veriyor.
Hı hı.
Hakan'a oy veren yok mu şu anda? Yok. O zaman Bartu'ya mı herkes oyunu veriyor şu anda?
Evet.
Herkes Bartu'ya veriyor sanırım geri kalan. Bartu o zaman ilk elden aramızdan ayrılıyor. O zaman şimdi yaptığımız oylamaya göre Bartu aramızdan ayrıldı. Ee, az önce de konuşmasını yaptığı için şu an bir konuşma hakkı yok. Bartu şimdi sana soruyoruz.
Zaten son oylamaydı.
Ee, Alp gitti.
Gelir o ya, devam et.
Tamam, Bartu'ya soruyoruz o zaman. <laughs> Bartu, e, golcü müydün, kaleci miydin? Golcü müydün?
Abi gol, golcüleri destekliyorum. Kaleciydim.
<laughs> Kaleciymiş abi vallahi.
Ciddi kaleci miydi peki?
Evet.
Enes'e dikkat edin.
Evet.
Eyvah.
Allah ben gittim ananı avradını şimdi ya. Of neyse ben abi kendimi korumak için yaptım.
Tamam.
Oyunda kalmak için.
Bartu aramızdan ayrıldı. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam
Oğlum yemin ederim çok emindim ya.
Beyler ne oldu? Her şeyi kaçırdım ya.
ediyoruz.
Ben
Bartu'yu eledik.
Bartu elendi. Ben emin değildim.
Ama kaleciyim.
Ben zaten Bartu'ya da oy vermedim ama ikimiz kaldığımız için Bartu'yu gömmem gerekiyordu. Onu yaptım yani.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Bartu'ya ben verdim. Hüseyin verdi, Berk verdi.
Şimdi yeni tura başladı abi. Uyut bizi.
Ben olmadığıma göre
Evet. Şimdi tekrardan burada gece oldu. Şimdi herkesin uyumasını istiyorum.
ben ölüyorum.
Defans düzgün koru defans.
Hakkınızı helal edin. Öleceğim şimdi.
Defans düzgün koru defans.
Golcüler gözünü açarsa mutlu olurum. Evet. Öldürmek istediğiniz isim kim? Gol atmak istediğiniz kaleci. Bekliyoruz hala bir saniye. Kimse gözünü açmasın. Tamamdır. Şimdi vampirler gözünü kapatsın.
Gol diyor.
Pardon, golcüler gözünü kapatsın. Şimdi defans gözünü açsın. Bakalım kaleyi koruyabilecek mi defans? Tamam. Ee, şimdi evet, defans da gözünü kapattı ve herkes gözünü açsın. Sabah oldu artık. Defans maalesef kaleyi koruyamadı ve golü yedi. Hüseyin Baykan aramızdan ayrıldı.
Abi Hüseyin ne ya?
Neden?
Hüseyin ne abi? Hüseyin'i nereden çıkarttın?
Hüseyin'den Hüseyin'den ne istediniz ya?
Kardeşim.
Abi yazıklar olsun
Gerçekten.
Kardeşim.
size be.
Güzel hamle ama. Bence golcünün güzel hamlesi hocam.
Ben ben konuşabiliyor muyum? Bir şey diyebiliyor muyum?
Hüseyin defans mıydı?
Şu an çıkmadan önce son son e, sözlerini alalım.
Ya bunu bilemeyiz yani.
Sonra da bize ne olduğunu söyle.
Berker Gür. Enes Patlar'ı golcü olup olduğuna inanıp ele, elemezsen adam değilsin. O kadar söylüyorum. Enes Patlar net bir şekilde golcü.
Hüseyin. Oğlum beni hiç mi tanımadın? Yazıklar olsun lan sana.
Net golcü.
Sana yazıklar olsun.
Ee, kaleciydim bu arada.
Beni hiç tanımamışsın.
Kaleciydim, elendim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyur.
Kaleci olmasa elemezsin aga zaten. Golcüler eliyor gece.
Yani doğru.
Alp, Alp'e veriyorum sözü. Evet buyur Alp.
Ben az önceki son savunmaları kaçırdım ama ben Demirhan'ın yerine koyuyorum kendimi. Hakan bir önceki bölüm oynamamıştı. O yüzden ona golcülük vereceğine inanıyorum. Ve burada Hüseyin ölünce de bir anda çok büyük bir tepki verdi. Nasıl Hüseyin falan filan diye. Güzel bir oyunculuk olduğuna inanıyorum. Az önce de Hakan'a oy vermiştim. Hala fikrim aynı.
Şöyle tamam yeni tura başlat abi.
Abi Enes Patlar.
Yeni turda söylemen lazım zaten bunu.
Evet başlattım şu anda bu arada. Şu anda
Ha, tamam.
Enes Patlar.
bunları turu
Aga
Başlamamış mıydı?
başlattım.
yok daha başlamış Hüseyin konuşuyor. Neyse ben şimdi söyleyeyim. Dediğim mantıklı. Hani ben oynamayıp ikinci bölüm ben oynadığım için bana vere vere hani bunu ben bunu Demir'in düşünüp bana vermediğini düşünüyorum. Çünkü ben zaten kaleciyim. Bana vermedi. Hüseyin'in şaşırdığım nokta şu. O şeyler güzel bir hamle yaptı. Golcüler güzel bir hamle yaptı. Çünkü onu defans yerine Hüseyin demez. Çünkü Hüseyin çok aktif bir rol almadı, anladın mı? E, beni korumuş bile olabilir defans. Emin değilim. Ama Hüseyin'i korumayacakları belliydi. Çünkü Hüseyin çok aktif rol almadı, çok konuşmadığı için golcüler tek hamle yaptı. Onu eledi. Ben hala Hasan'dan yanayım çünkü Hüseyin hakkında konuştuğumuz zaman Hüseyin, Hasan orada sırıttı. Buraya bir flashback gitsin.
Hüseyin'den ne istediniz ya? Gerçekten.
Abi yazıklar olsun.
Orada bir sırıtması var.
Kardeşim.
Hasan olduğunu o kadar eminim ki. Hala yüzde yüz eminim.
Hakan.
Hala Hasan destekliyorum.
Hakan yanlış yapıyorsun Hakan.
Hakan çok konuşuyorsun ya.
Açıklama yapıyorum aga.
Bak ben de konuşmak istiyorum.
Bence bak size bir söyleyeyim mi?
Yine top bana geldi.
Evet tamam. Şimdi evet bir Hasan Tahsin Koç'tan sonra da Enes sözü alsın o zaman.
Neyse hadi konuş.
Hakan yanlış yaptığını düşünüyordum. Ben artık <laughs> taktik yaptığını düşünüyorum. Çünkü hala bana yükleniyor ve golcülerin yaptığını övüyor. Ve sürekli buna devam ediyor. Hala konuşuyor. Ben gerçekten Hakan'ı düşünüyorum ve Alp'in dediklerinin de mantıklı olduğunu düşünüyorum şu an. Hani ben başta Enes falan düşünüyordum.
Ben ha.
Hani ama ne bileyim Hüseyin'le Enes atıştığı için şu an çok mantıklı gelmedi.
Abi çok net. Ben, ben araya girebilirim lütfen. Çok çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tamam, buyur Berk.
Abi benim aklım karıştı ya.
Bak çok kısa. Hasan Tahsin Koç. Golcü değilse bak bu dünyada hiçbir şey bilmiyorum. Bak bu kadar.
Abi yok abi.
Net.
Abi yanlış gidiyorsunuz yine.
Evet, bu kadar abi. Ben ben bu kadar. Sustum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bence Hasan Hasan'la Berkay abi. Hasan'la Berkay.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Geçen el Berk'le ben golcüydük ve Berk hep golcüyü savundu. Ben Berk'i o kadar fazla savunmadım. Acaba Berk mi Hakan mı diye ben de şu an düşünüyorum.
Abi beni nasıl düşünebilirsiniz abi ya? Allah
Son on beş
Abi Hakan çok net.
Allah.
saniyeniz.
Abi
Yok abi.
Son on saniyeniz.
Hakan'ın tepkileri de çok yapay ya.
Oğlum Hüseyin denince, Hüseyin denince o tepkiyi nasıl
Ay beni nasıl düşünebilir?
Yok abi.
verebilirim aga? Çok refleks olarak verdim ya.
Tamam
Bence
Neyse abi siz bilirsiniz.
arkadaşlar. Şu anda süremiz bitmiş
Elebilirsiniz.
öf, bilmiyorum ya.
bulunmakta.
Yani üst üste konuşmayacağız diye biz hiç konuşamadık ya.
Şu anda süremiz bitti.
<laughs>
Ben o zaman tekrardan e, son kere Berkay'a sözü heh, aynen.
Dur dur Berkay'a söz ver. Berkay'a Berkay konuşmadı.
Son kere Berkay'a sözü verip oylamayı tekrardan başlatacağım o zaman.
Ya Berkay'la Hakan mı acaba?
Enes Batlar bir kere her lafa sürekli atlama. Ne olur üst üste biniyor sözler. İkincisi e, az önce biri benim golcü olduğumu söyledi. Golcü değilim. Bunu gerçekten beni gene haksız yere elediğiniz zaman görürsünüz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Net Hasan. Başka hiçbir şey demiyorum.
O zaman Berkay'da bu kadar kısa söyleyecekleri. Tekrardan oylamaya başlıyoruz.
Abi Hasan'ın tipi çok komik ya.
Net Hasan oğlum, net Hasan. Başka şansı yok.
Kardeşim ya ayıp ediyorsunuz şu an.
Hasan'ın olmama şansı yok.
Mahmut Hakan Özmaden için oy verenler el, elini kaldırırsa sevinirim.
Ah, eğlenirsem var o suratlarınızı görmek istiyorum sizin ya.
Bravo Hakan.
İki oy şu anda. Üç oy oldu.
Ben de o.
Hadi beyler
Üç oldu.
Üç oy oldu.
ya.
Üç.
Ya Alp, Alp sen bir, birinci bölümde gördük seni.
Hakan çok güçlü.
Hakan tekrardan üç oy oldu.
Aynen.
Ben
Hakan
Golcüler beş dakika.
diyorsam yanlıştır zaten.
a, bir şey diyeceğim.
Beyler kurtarın kendini.
Zaten Hakan şu an aday abi. Her türlü aday şu an.
Aynen. Kaç kişi kaldık zaten.
Evet.
Hayır ben
Üç kişi şu anda.
Evet.
diğerlerinin de oyunu görmek istiyorum.
Tamam ben Hasan'a veriyorum.
Ben de Hasan'a veriyorum.
Tamam bitti zaten.
O zaman tamam.
Yani üçe iki.
Aynen. Hakan
Berkay sen, Berkay Hasan'a verirse değişir.
Aa dur lan Berkay var. Dur aynen Berkay. Sen ver kararını.
Ben Alp'e veriyorum ya.
Boş oy oynadı ya. Boş oy oynadı ya.
Ben iki eldir ilk defa oy aldım ha.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi?
Çünkü Hasan'a veremeyecek. Bak Hasan'a veremeyecek
Berkay Hasan'ı
Abi ya ben
çünkü.
korudu, korudu.
yanlış yapıyorum.
Korudu. Hasan'a veremeyecek.
Aynen.
Yanlış yapıyorum.
Hasan'a veremedi aynen. Vallahi veremedi Hasan'a.
Hasan'a veremeyecek abi. Beni elemek için Alp'e verdi. Boş oy attı.
Ama ama dur, ama dur.
Hasan-
Nasıl bir dakika?
Dur şöyle bir şey de
Ne
Hasan'a veremedi abi.
olabilirdi.
Hasan'a veremedi ne alakalı? Ben Alp'in Alp'in
Çünkü bak.
Hakan'ı da eleyebilirdi ama direkt Hakan'a verebilirdi.
direkt girişte çok suçladığını düşünüyorum. İki, yani bir sus ve atlama her şeye. Yani <laughs>
Berkay, Berkay.
Alp ikinci tura başlarken direkt suçlayarak girdi. Ben orada dikkat, dikkatimi çekti.
Evet.
Ben o yüzden Alp'e oy verdim burada.
Hayır, ben ilk turda Hakan'la ilgili bir şey söyleyecektim. Şey, süre bittiği için söyleyemedim. O yüzden direkt e, söylemek istedim ilk turda. Zaten Hakan'a oy vermiştim. Yine Hakan'a veriyorum. Zaten Hakan golcü.
Neyse ben mi üç oldum?
o zaman şu an evet Hakan senden son sözlerini alalım. Çünkü adadan şu anda golü yiyen kaleci sen oldun.
Abi ben İyi bir oyuncu değilim. O yüzden yani Hüseyin'e gitmesine cidden şaşırdığım için tepki vermiştim. Yani bir oyun falan yapmıyorum. Hala Hasan diyorum. Bak cidden ben değilim. Bak bir oyun birinci bölüm sizi gözlemledim. Hareketlerinizi öğrendim. Belli hareketleriniz abi. Neler yapmak istediğiniz abi. Alp yine aynı tuzağa düşüyor. Hasan'la beraber iş yapıp aynı tuzağa düşüyor. Beni eleyecek.
Net Hasan. Net Hasan.
Hasan olduğuna yüzde yüz eminim ki Berk'le burada en çok taşı, tanıyan üç kişilerin ikisiyiz Berk'le ben.
Ben, ben inanılmaz eminim abi.
Berkay
Tamam.
İnanılmaz eminim.
da zaten kendi golcü olduğu için Hasan demiyor. Benden bu kadar abi.
Tamam. Hakan, Hakan'dan bu kadarsa şu anda oyunu değiştiren var mı diye soruyorum.
Fikrim var. Abi verin Hasan'a verin şu oyu.
Oyunu değiştiren yoksa o zaman Hakan aramızdan maalesef golü yiyen kalecilerden bir tanesi oldu.
Alp, Alp çok geçmiş olsun Alp. Evet, kaleciydim.
Hakan neydin?
Gerçekten.
Aga yeter ama dinleyin diyorum size.
Çok özür dilerim.
Kaleciydim ya.
Abi
Kaleciydin.
Hasan nasıl seviniyor
Hakan.
yazıklar olsun.
bak.
Bakalım.
Ya bitti ki oyun abi. Zaten kaybettik anasını satayım ya.
Abi
Bitti.
Hakan.
yazıklar olsun.
Ya cidden o kadar saçma oynadınız ki Alp bir kere dinlesen var ya. Hep golcülerin ayağına şey yapıyor.
Şu an, şu an, şu an kaybetmedik.
Abi Enes Patlar golcü müydü?
Bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Şu an, şu an bitmedi.
Bitmedi daha ya, bitmedi.
Şu an bitmedi.
Bitmedi.
Henüz bitmedi. Henüz bitmedi. Bitmedi. Bitmedi.
Nasıl bitmedi oğlum? dört beş kişi mi kaldı şu an?
Evet beş kişi vardı abi tabii.
Evet, beş kişi var şu anda.
Tamam pardon pardon. Ben susuyorum o zaman.
Sen sesini kapat Hakan.
Hı-hı.
Şimdi Hakan'dan sesini kapatsın bakalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar defansa doğru top geliyor ve şu anda golcüler yola çıktı. Bir herkes gözünü kapatsın o zaman bakalım.
Hadi be defans be.
Golcüler hangi kaleciye golü atmak isteyecek? Defans koruyabilecek mi? Bunları göreceğiz. Golcüler bir gözünü açsın, topu sürmeye devam etsin o zaman. Golcüler gözünü açtıysa e, golü atmak istedikleri kaleciyi soruyorum golcülere şu anda. Tamamdır. Bir saniye. E, tamam. Tamam. Golcüler şu anda paslarını ver bir bakalım. Tamamdır. Defans şu an golcülerin önüne geçmeye çalıştı. Defans da gözlerini kapatsın. Şimdi herkes uyansın. Evet. E, güzel bir atak gerçekleşti arkadaşlar. Golcüler birbirlerine güzel pas verdiler. Asistlerini yaptılar. Belki bu arada gözlerini açabilirsin. <laughs> Gözlerimizi açtık.
Aa, duymadım. Pardon, pardon duymadım.
Tamam tamam. <laughs> Tamam.
Demirhan bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Hasan ve Berkay ikilisi miydi? Yedik golü zaten.
Bir saniye ben de aynen devam ediyorum. Şu anda ee, bir gol yendi.
Bu golde de defans kurtaramadı.
Bitti oyun.
Çünkü defans önceden kendine kullanmıştı bunu. Maalesef bir kere kullanma hakkımız vardı. Berk, Berk elendi ve bu durumda e, bu iki santraforumuz, iki golcümüz tabii ki de oyunu kazandı.
Hadi ya.
Enes senin kadar kötü oynayan bir herif yok şu an bu bölümde.
<laughs>
Sen Hasan dedim bir saat ya.
Hasan'la Berkay mıydı?
Hasan'la Alp.
Enes eserinle gurur duy kardeşim.
Ki Hasan Alp miydi?
Hasan'la Alp. Alp'i ben bak şöyle düşündüm.
Aslında
Pardon söze girdim. Alp göremiyor ya.
Abi Hasan
Alp'a vermezsin diye düşündüm. Çünkü Alp oyunu kontrol edemiyor. Telefonda olduğu için Alp'e vermezsin
Abi gerçekten çok
ben
başkasına verirsin diye düşündüm.
zorlandım ya.
Aynen o yüzden başkasına ama Hasan benim ilk tahminim doğru muydu kardeşim?
Çok zorlandım.
Hangisi?
Mikrofon sesi çıkardı değil mi hırka yatınca böyle kafana?
Aga doğruydu. Ben orada sonra panikledim.
Ya bak size dedim oğlum çok belliydi.
bir şey diyeceğim. Bak ben on defa dedim ki bu çocuk benim bak on yıllık arkadaşım ve bu çocuk dedim şey belli golcü.
Aga nasıl toparlayacağım bilemedim.
Ya
Enes Patlar diyor Hüseyin Baykan ben tanıyorum. İnandınız verdiniz. Abi niye vermiyorsunuz diyorum. Net golcü belli.
İki kere oy verdim. İkisinde de ayrı ayrı direkt şeylere verdim. Golcülere verdim oyu.
ya sen Hasan niye vermiyor? Hasan'a niye vermiyorsun Berkay?
Aga verdi bana.
Ya bu Enes Patlar sala.
İlkinde ona verdim. İkincisinde Alp'ten şüphelendim o anda Alp'e verdim.
Bir daha versen ona.
Şu an bir dakika bir şey diyeyim. Ee, Hasan'la kim golcü çıktı?
Alp.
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 şu anda Hasan ve Alp golcüydü ve oyunu kazandılar.
Alp mi?
Onları tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, oyunumuzun sonuna geldik. Rotasyon biçiminde olan Vampir Köylü oyunu olarak adlandırdığımız golcü ve kaleci oyununu oynadık. İkinci bölümünün sonuna geldik. Burada golcüler kazandı tekrardan ilk bölümde olduğu gibi. Ama olsun, bunun devamı gelecek. Bir gün kalecilerin de kazanacağını hepimiz biliyoruz. O zaman kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu serilerin devamı gelmesi için de bize görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyoruz. Bay bay.